Anadolu'nun en önemli turizm noktalarından birinin yanındayız. Çıldır Gölü'ndeyiz. Çıldır Gölü de maalesef dünyayı son yıllarda e, oldukça fazla etkisi altına alan küresel ısınmanın e, tabiri yerindeyse kurbanı olmuş durumda.
Ani Harabeleri, Pendir Müzesi, Kars Kalesi, Çıldır Gölü öyle programı geliyor. Ada köyü var. Adanın içinde köy var hocam. Çıldır Gölü. Köylerle. Bu değil de. Yok.
on birinci ayda bu ayın ilklerinde tutardı.
Hı hı.
Donardı diyor. Mart, Mart'ta üstünde, Nisan'da bile üstündeydik. Ama şimdi Mart'ı falan görmüyor bazen. Mart'ta bile göl açılıyor.
Göl var orada. Çıldır Gölü kış turizme hizmet eden bir yer. Kış sezonu ne kadar uzun olsa biz o kadar ekmek yeriz. He, kısa duruyor. Göl buz tuttuğu zaman kısa dönemde az çalışıyoruz, uzun dönemde çok çalışıyoruz. Etkiliyor tabii ki.